29 pound.
Vermek istemiyorsunuz. 15 pound'a
Hoşlarına gitti. Görüntüsü bizim Türk kahvaltımız biliyorsunuz. Onları götüreceğim oraya.
İnanılmaz keyifli insanlar. Aleyna geçenlerde bir şeyden bahsetti, daha bugün bahsetti aslında. Bir Türk restoranı bulmuş. İki kişilik kahvaltı ne kadardı? 29 pound. 29 pound.
Görüşebiliriz.
Yani kişi başı 15 pound'a Türk kahvaltısı yiyebiliyorsunuz. Buraya gelip English breakfast yemek istemiyorsunuz. 20 pound vermek istemiyorsunuz. 15 pound'a Türk kahvaltısı yapabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlarınıza da bunları gösterebilmek mantıklı oluyor.
Aynen öyle. Mesela ben Brezilya arkadaşlarım olsun, işte diğer kültürlerdeki arkadaşlarım olsun, arkadaşlarıma söyledim. Dedim ki böyle bir yer buldum. Hoşlarına gitti. Görüntüsü bizim Türk kahvaltımız biliyorsunuz çok güzel. En güzel İngilizcesi. <laughs> Diyebilirim yani bence.
Kesinlikle öyle.
İnanıyorum buna. Çok beğendiler. Küçük bir grup oluşturdum ve onları götüreceğim oraya. Çekemeden konuşayım.
Yine kravatlar, Camden tarzı her şey. Ya Camden Town deyince aslında aklınıza böyle garip kıyafetler, inanılmaz keyifli insanlar ve sokak lezzetleri gelebilir.
Aynen öyle.
Havalar güzel olduğunda, saat de biraz ilerlediğinde şu aşağıdaki çimlerde bir sürü insan oluyor. Şurada şu an bir tane insan var. Bir sürü insanı da görebilirsiniz. Burada yemek yiyor oluyorlar. Şu anda kimse oturmuyor olarak görüyorum ben. Böyle pek bir kalabalık yok. Ama ilerleyen saatlerde çok fazla insan oluyor. Bir aile ördeklerin uçtuğunu görebilirsiniz.
Evet.
Şimdi uçacaklar.
<laughs>
Ama bebişler uçamayabilir şu anda. Evet. Belgeselini şahit oldunuz sayemizde gördüğünüz. Ördekler ve ailesi. Uçsaydı güzel olur. Uçma anlarını gördük.
Evet.
Sizlere gösterememiş olduk. Bugünlük bu kadar aslında. Camden bizim için böyleydi.
<laughs>
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.